Aktürk Bakkaliyesi, kaliteli alışverişin adresi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler. Selamünaleyküm enişte.
Teşekkürler. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ya biz biraz peynir alacağız başkan be.
Eğer toplu alışveriş yapacaksanız alışveriş sepetini almanızı rica edeceğim.
Yok yok, fazla bir şey almayacağız zaten doktorum.
Siz beni dinleyin, alın sepeti. Reyonlarımızı gezerken gözünüze bir şey çarpar, atı verirsiniz içine.
Nasıl?
Ya alın sepeti.
Tamam.
Tecrübe konuşuyor burada. Allah Allah. Ne vereyim abi?
Ya şey, peynir, normal peynir.
<clears throat> Mozzarella peynirimiz var mı abi?
O yok.
Roquefort var mıydı?
Maalesef o da yok. Yok.
Peki bu...
Ya tamam, <laughs> normal şeyden versen bize ya. Beyaz peynir ver bize.
Ha, o var.
Heh. Yarım kilo ver, yarım kilo.
Tamam.
Ya abi şey mi yapsak ya? Buradan çıkınca bir poğaça falan mı alsak? Canım çok istedi ya.
Tamam derken pastaneden alırız ya.
Aa. Gönül koyarım ama. Biz neciyiz burada?
Bakkal.
Madem poğaça yiyeceksiniz, unlu mamul reyonumuza geçelim.
Mamul reyonu.
Evet. Buyurun.
Unlu.
Mamul.
Reyonu. Wow! Reklam gibi oldu. Ben bunu zaman zaman müşterilerime yapayım.
Ver işte bir iki tane.
Buyurun.
Abi geçmiş olsun, hayırlı işler.
Para üstü.
Peki efendim, sizce bir komiser nasıl olmalıdır?
İyi olmalıdır. Babacan post bıyıklı olmalıdır.
Evet.
Tonton olmalıdır. Yanakları kırmızı.
Şimdi görürsün. Komiserim seni pis, seni hayvan, pislik seni, kaka pislik.
Komiserim, bu kadından şikayetçiyim.
Ah hayır komiserim, asıl ben şikayetçiyim bu terbiyesiz heriften.
Ne oluyor ya? Bir susun. Röportaj yapıyoruz burada. Sonracığım efendim böyle güler yüzlü olmalıdır.
Evet, evet.
Tonton olmalıdır.
Oğlum siz ne arıyorsunuz lan burada? Dışarıda kavga edecektiniz, polis getirecekti sizi.
Ettik abicim ettik. Kızı dayak manyağı ettim, kimse gıkını çıkarmadı. Birader ne yapıyorsun diyen olmadı. Son çare buraya girdik.
İyi bok yediniz. <laughs> Efendim şu densizleri nezarete atın da rahat rahat röportaja devam edelim.
Hay hay. Lan bana bakın. Şu koridordan gidin. Soldaki kapıdan girin. Oradaki polislere söyleyin. Sizi nezarete atsınlar. Bir gün kalın da aklınız başınıza gelsin.
Peki amirim. Beğendim yaptığını. Çık bakalım.
Sen çık.
Ben çıkayım. Korzay konuşsana oğlum. Oğlum bir şey söylesene.
Helal olsun be Korzay'a. Baksana biz de hepimizi ihbar eder diyoruz. Bizimle bile konuşmuyor.
Sana bir şey mi yaptılar lan? Soygundan bahsettiler mi? Kötü bir durum mu var oğlum? Bize konuşmuyor. Ara Sadık abileri gelsinler.
Vallahi iyi olsunlar. Sonra pos bıyık bıraksınlar.
Ay ben öleydim de gideydim de yapaydım da edeydim de.
Diyelim. Buyurun.
Efendim ben Gorzay'ın babasıyım.
Korzay kim be adam?
Rıza Baba sabah nezarete attığınız çocuk var ya, o.
Ha şu ifade vermeyen çocuk.
Hayır ifade vermedi mi?
Yok, ağzını açmıyor kerata.
Ah, aferin lan Korzay.
Efendim bizim çocuğumuz çok terbiyeli, ahlaklı bir çocuktur. Lütfen bizi bırakın biz gidelim.
He, ben onun terbiyesini evde veririm.
Olur mu öyle şey efendim?
Olmaz.
Siz oyalayın, ben Sedef'i arayayım. Gelsin çıkartsın.
Tamam.
Buyurun efendim, oturun.
Almayayım efendim, sağ olun.
Ne güzel post bıyıklı.
Kesin bir şey yaptılar çocuğa. Baksana bize bile bakmıyor.
Ay canım ya, kıyamam.
Mapushanelere güneş doğmuyor.
Merhaba efendim. Ben Ankara Barosu'ndan Öner Karabulut.
Kim?
Öner Karabulut.
Lan gerizekalı erkek ismi o.
Ne yapayım ya? Gelirken hukuk bürosunun önünden geçtim. Üzerinde bu at yazıyordu.
Tövbe estağfurullah.
Bir dakika, bir dakika. Siz neden cübbeyle geldiniz buraya?
Cübbe bence gayet güzel. <laughs> Bakayım cübbe gabana <laughs> yakışmış da. Ben olsam ben de giyerim. <laughs>
Müvekkilimi görmek istiyorum.
Eyvah! Komiser hepsini getiriyor. Ay dümen anlaşıldı galiba.
Komiser?
Konuşmuyor, konuşmuyor.
Oğlum niye konuşmuyorsun? Çarpan arabayı gördün mü görmedin mi?
Ne arabası ya?
Bugün bir araba park halindeki bir arabaya çarpmış. Bu oğlan da olayı görmüş. Şahit yazmışlar. İfadesini verse salacağız. Ama vermiyor.
Oğlum niye vermiyorsun lan ifadeni?
Ya oğlum, ya niye konuşmuyorsun ya?
Konuşmuyor, ne yapacağız?
Yazılı versin efendim ifadesini.
Verir misin öyle?
Hay yaşa.
Biz?
Komiserim bu gençlere de yap bir babalık. Ben röportajda yazarım. Sevenleri kavuşturdu derim ha.
Ne zaman çıkar haber?
Bir hafta içinde.
Bak gazetenizi her gün alacağım. Bir hafta takip edeceğim. Eğer haber çıkmazsa seni bulurum gazeteci.